Hepinize tekrardan merhaba gizemli takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte Clone Tycoon 2 oynuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben önceden Clone Tycoon'ın birinci dosyasını yapmıştım. Bu sefer yeni nasıl yaptığımı göstereceğim. İlk önce beleş savaş modunu açalım. Ya o değil de o hesabımı da göstermek isterim size aslında ama şu anda o şeyi geçemem. Amacımız şey yani. Ya! Bebek mi beni kesti? Ben süldü. Kaç para birikmiş? Bir dakika. 50. Bu arada şurada kayıt şeyi olduğu için göremiyorum. Madenci makinesi. Çelik kılıç 100. Bekleyelim. Hocam bu yerin dibine girmiş. Ama adamın elmas kılıcı var. Hayırdır koçum? Ya o değil de ben de bunun şimdi pro halimle girsem bunlar dayanamaz abi. Oğlum NPC bile beni öldürebiliyor lan, o kadar güçsüz. Helal la. 100 para olmuş. O zaman çelik kılıcımızı bir alalım. Bu böyle. Bu böyle. 4 çok çok bir fark yok aslında. Adamın ya bende şey de vardı, silahçı klonlayıcı. Bende silahçı klonlayıcı da vardı. O yüzden bir şey önemli değil. Ne cina var mı? Javia. Javia. Ben şu anda NPC'leri saldıracağım çünkü benim onları idare. Kestim. Ben önceden buradan klon yollayabiliyoruz sanıyordum da bunlar NPC'ymiş la. Ben de kendi klonlarımı Siz hayırdır la? Şey ne kadar değerli madenci makinesi? 2 tane 200. 200 mü beklesem 100 mü? Bence 200 abi. Silah bizim için daha önemli. Aslında adam önemli de hatta bebekler çok önemli. Çünkü adamlar çoğunlukla ona vuramıyorlar. Saldır oğlum. Klonu diyor. Klonsa öldürür.
Benimkini yere yatırdılar ama benimki de onları yere yatırdılar. Aynen. Yere yatırın oğlum. Yere yatır birini yatıramadı. Püh. Sü! Hücum. Dağıttık lan biz burayı. Burası bizim. Ah, arkamdan kovalıyormuş. Arkamdan kovalıyormuş. Kolum benim. Oğlum bebek şuna saldırın oğlum. Konvoy yaptım farklı insanlardan. Ama bebek çok hızlı olduğu için bana yetişebilir. Ben şimdi bunları şöyle yapsam birbirleriyle savaşır mı? Dövün bir dövün lan. Benim kılıcı nasıl öldürdü beni tekte? Şu kılıcı al. Pek önemli değil. Aşağı. Mızrak diyor 500'e doğru lan, unuttum. Daha sonra balta var teknolojik. Daha sonra Dark Matter şey var. Ben kılıçlara yüklendim bu arada yani. Öldüreceğim lan sizi. Gelin lan gelin. Gerçi şu da sizin adammış ama. Bebek saldırın. Saldırın oğlum. Saldırın oğlum. Hepiniz bunları saldırın. Ya birini aldı, birini aldı, birini aldı, birini aldılar, birini aldılar. Bebek, bebek. Benim için bebek önemli. Bebek ölürse rahatlarız. Dora ti ta ti ta ti da bi ba bi. Ah, oğlum ya bebeğe saldırsanıza. Ya bana bebek mebek yollamayın lan. Oh, NPC sağ ol. Hayır. Sağ olun kankalar. Neyse en azından 500'dü değil mi? Ama bence bir tane daha şey klon makinesi inşaat edelim. Bebek klon makinesi 700. Bu şimdi 500 ekleyeceğiz. Bu arada üçünü yaptıktan sonra hareket ettirme de var. Yani biz de kontrol edebiliyoruz. Hücum! NPC. Hiç güçlü değilsin ama şunlardan birini al bari. La şunu al. Bebeği alın oğlum, bana değil ona saldır.
Allah'ım yarabbim. Hadi öl öl, bebek ölmemiş, yeter öl. Bebek de ölmedi. Klon yağmuru. Yağmur. Ben 500 bekleyeceğim abi mecburen. Adam da lazer şeyini koydu. Ama lazer kişisinin kötü yanı donarak vurduğu için o tam sıktıktan sonra hemen sıkıncı oluyor. Ben duvarlara parayı harcamıyorum. Bir dakika, kaç paramız olmuş? 200. 200'e ne var? Duvar başla. Dayanıklılık 2 seviye 2. Madenci makinesi. Madencilere o kadar önem vermiyorum. Çünkü madencilerden bir de şöyle 10 saat şey yapmamız gerek şuraya. Öldürün lan devi. Lan devi. Ya o adamın aldık şunu ama şunu alamadık. Elmas. Bak şu Allah arkamdan sıkıyor. Oğlum bana niye kesiyor ki savaş. Ama adam hiç hareket etmeden öldü. Arkadaşlar bu arada buradan şeyde sesleniyorum. Takipçim Elif Ay. İşte ona istek gönderdim Roblox'tan kendisine. Onu kabul ederse iyi olur. Bu ne? Adam şunu kovalıyor, şunu kovalıyor. Ama ben daha çok gelişmiştim lan. Hiç önemli değil. Çalamadım. Ben çalabiliyor sanmıştım. 400 ya. Ya adam herkesin klonunu kestiği için para gelmiyor. Hücum, ikiniz de alırsınız. Bir de ben varım 3. Üçümüz saldırık hadi. Şuna mı? Hadi go go go. Dördümüz saldırıyoruz. Nasıl alamadık? Alın lan onu. Helal. İkiniz alırsınız. Mızrağımızı da aldık. Galaksi balta 700. Şimdi bebek klonu alacağım büyük ihtimalle. Çünkü onda da bu olacağı için iyi yani. Ah, hücum. Aldım.
<sighs> Hadi ağlamadım. Benim base'imin yanında bir de adam. O yüzden adamın ikiler doğduktan sonra bana geliyor. Dayanıklılığı arttırak. Dayanıklılık 5. Aa, adam gitti sandım. Ya. Adamın elmas kılıcı var ama. Sok. Sık ona. NPC öl. Sen de öl. Ya ben ona nasıl ölüyorum, mızrağım var ya. Şöyle uzaktan vururum, sokarım, öldürürüm yani mantıken. Dur. Bu 700. Gerçi bu da 700'müş. Galaksi şey yani. Neydi? 700 biriktireyim. Bebek yerine balta alayım daha iyi. Ama bunun da bebek makinesi var. Bebekten gıcık oluyorum ya ben de olmayınca. Gıcık olmamın nedeni küçük boyları ben vuramıyorum. Bir de daha vur öldür. Aha. Geldiği gibi öldürdü. Helal lan. Kim ona mızrak kullanmayı öğretti? Siz kimin biraderine sataşıyorsunuz ha? Bebeği öldürdüm. Allah şunu. Helal. Dın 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 dın. Parkur videosu da çekecektim ama nedense Clone Tycoon'u çektim geldim. Önceden Clone Tycoon çekmek istiyordum ama bir denemek istemiştim önceden. Ama denediğim için de ne oldu? Hayır, görünmez. Görünmezlik pelerini mi giymiş? Hadi ya, hala 700 olmadı. Aa bak ben de şunu alacağım. Gel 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 gel. Öldür onu birini. Bebeği öldürmüş herhalde, en azından bebeği öldürmüş. Şunu da öldürdü. Bu arada adam da o kadar gelişmemiş sanırım silah konusundan. Çünkü daha yeni geçiyor. O da teknoloji baltaya. Ha! Hücum hücum. Ben öldürecektim lan onu. Ay 800 olmuş.
Galaxy balta. Enerji kılıcı 1000. Ama elmas kılıç olarak geçiyor yani. Ben onu önceden lazer kılıcı sanıyordum. Hani lazer gibiydi ya. Üf, alıyor bizimkiler. Mübarek. Mübarek, ben alamıyorum. Küt diye indiriyor kafa. Baltaları kafanıza indirecekler bizimkiler. Arkadaşlar, çekmemi istediğiniz bir video varsa veya Tower Battles'ta bir tane görevleriniz varsa onları yazabilirsiniz. Tower Battles'ta yavaş yavaş bütün kuleleri almaya başladım. O yüzden de yani görevlerinizi gönderebilirsiniz. Gerçi ben bebek kulağına yöneleceğim şimdi. Ama 700, 800, 900, 1000, 300 daha biriktirsem zaten şeyi de alıyormuşum, enerji kılıcını. Daha daha iyi kılıç alayım, daha hızlı öldüreyim, daha hızlı para kazanayım. Mantık. Hücum, çıkarın baltaları. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, hücum. Ben kaçıyorum, hücum. Vur ona. Vuramadın ya. Do do. Hadi benim adamlar do. Benimkiler yavaş. Gel la buraya. Adamın kendisini öldüreceğim şimdi. Klonu değil de kendisini. Hayır, NPC çıktı direkt. Kafasına indi o da. Gel la, öldüreceğim seni. Ben senden daha pro oynuyorum. Adam full base'inde sanırım ya. Onu çok göremiyorum. Bak, benim klon senin klonunu öldürmüş. Adam ol. Sen de bir git ya. Fake attı. Fake'leri sevmem. Geber. PvP'de iyiyimdir. Adam da bunu açmış. Ben de açmıştım da benim burada roketim vardı. Ama onun yok. Ya yürü git adamın base'inden. Benim base'im sayılır orada. Aa, buradasın, burada burada. Nerede? Ah, şurada. Enerji kılıcı 5-10 can. Dark Heart'mış lan bununki de zaten. Dark Heart'tan sonra elmas kılıç var. Gerçi ben 1000 biriktireyim doğru ya. Benim için saldırı daha iyi. Ama şu silahların kötü yanı şey. Oğlum bir türlü niye öldüremedik biz bu ikisini? Sıkıyor sıkıyor ölmüyor. Sıkıyorsa gel de. Hücum.
Ben şuna gıcık oldum. <sighs> Siz kimin klonunu kesiyorsunuz lan? Gelin. Gelin buraya klonlarım. Dalın lan. Siz kimin klonunu kesiyorsunuz? Ben en iyisi bin bekleyeyim enerji kılıcı. Hücum. Yat yere. Birini yere atır. İkisini de yere yatırdık. Şunları aldık. Aa, nasıl havada vurdular? Ağlıyorum. Yürüyün gidin lan base'imden. Şu lazerleri öldürmek çok kolay. Onlardan güzel para kasılıyor. Hücum! Hepsi toplu ya. Hepsini öldürdük şimdi. Patat. Bebek de öldü. Güzel. Va da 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 di. Sen kimin klanı öldürüyorsun lan? Hı? Oğlum vursana bana. Ha. Aldık. Aldım şunu, şunu aldım, şunu aldım, bunu alamadım. Klon, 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 klon. Klonumu hiç alamadım. Ta, ta, di, di, ta. Enerji kılıcının 1000 aldık. Dark Heart 2600. Şimdi burada bir duralım. Aslında bu da güçlü sayılır ya. Oyunlarda normalde güçlü ama burada değil. Adamların elmas kılıcı var. Bizimkilerin enerji kılıcı var. Neyse 700'e bekleyelim. Bekleyeceğiz. Adamların bebek klonu cidden gıcığıma gidiyor. Öl. Öl. Ben kaçayım buradan. Çocuk benden küçük ama benim bütün klonlarımı aldı çünkü benimkiler vuramıyor. Küçük bu. Yes. Adamın teknolojik baltası varmış hala. Ama adamın bebeği var. O yüzden sandım. O ne lan? Bakın şurada bir kontrol etme var yani. Botunuzu siz kontrol edebiliyorsunuz. Süsü değil. Ben zengin almıştım. Zengin çok güzel ya.
Adamın kendisi geldi. Gel la. Gebertin lan. Aha benim adam. Yes. Adamın kendisiymiş. Bu arada şu parayı arttıran bir şey de vardı. O neydi hatırlamıyorum. Çok güzeldi. 80-80 geliyordu. Siz kimin adamını kesiyorsunuz? Siz kimin adamını? Öldürün lan. Ben öldürdü o. Aa, bir tane daha 25'te kaldık mı? Bitiyor iş. Bebek klonu da aldık. Benimki daha gelmedi boru. Bebek. Hücum. Annem. NPC yürüyün gidin. Hepsini aldık maşallah. Öf, iyi uzak durmuşum. Öl. Öldürün. Helal la. Başka ne var bakalım? Dayanıklılık, duvar, maden makinesi, dev terminali yok. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Ben bunun şeyini de yapacağım zaten, devamını. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Buradan tekrar söylüyorum. Elif neydi? Elif miydi neydi? Neyse. İşte buradan ona sesleniyorum tekrardan. Ona istek attım, onu kabul etsin. Onunla birlikte videolar hatta çekebiliriz. Öyle. Gelin lan. Siz kimin? Bay bay arkadaşlar. Bay bay gizemli takipçilerim. Bay bay.